Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk video karşınızda arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar yeni serimiz olan Tek Chunk'ta Minecraft'ta hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Tek Chunk'ta Minecraft'ın ilk bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Video hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı arkadaşlar. Yanımda Golem abi var. Hoş geldin Golem abi. <laughs> Hoş bulduk kardeşim benim. Arkadaşlar bugün sizlerle Golem abiyle birlikte Tek Chunk Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Tek Chunk Minecraft'ın amacı ne? Hemen size şöyle aşağı bakarak göstereyim. Bekleyin arkadaşlar. Niye gitmiyor bu? Dur, gitmiyor. Ha, şöyle, şöyle doğru gideceğiz. An, ha, çiçekler. Ha, şuradan fazla gidemiyoruz arkadaşlar. E, aşağı gösteremiyorum o yüzden. Arkadaşlar böyle aşağı kaza kaza, aşağı kaza kaza, aşağı kaza kaza oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Tek Chunk'ta Minecraft'ı. Kolay, kolaya benziyor ama arkadaşlar biz yine de bunu bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden tam tamına beş like bekliyorum. beş like gelirse devamı gelecek. Hep biz arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım videoya geçelim. Vallahi Golem abi biz burayı bitirebilir miyiz bilmiyorum ya. Vallahi sen bitirirsin yani. Vallahi sağ ol, mükemmel motivasyon. Sen bitirirsin yani. <laughs> Arkadaşlar buraya herhalde şey görünmez blok, görünmez blok dediğim bariyer. Arkadaşlar şimdi biz bunu alta kaza kaza böyle bir sürü biyom falan gelecek. Onları bitirmeye çalışacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir duyurum var. Hemen burada videoyu kesiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bir duyurum arkadaşlar. yetmiş abonede kendime bir Minecraft sunucusu açacağım arkadaşlar. yetmiş abonede. Mükemmel bir sunucu olacak arkadaşlar. Sunucunun içinde e, Skyblock olacak, Survival olacak, parkur olacak. Öyle öyle e, çok güzel arkadaşlar bir sunucu yapacağım. Ama bunu yetmiş abone diyorum, özür dilerim. yetmiş beş abone de yapacağım. Çünkü e, sunucuyu kuracağım, bir şeyler yapacağım falan, I D'sini falan vereceğim. O yüzden e, bayağı uğraşacağım. Onun için yetmiş beş abone olacağız arkadaşlar. yetmiş beş abone olunca arkadaşlar e, çok güzel bir sunucu açacağım. Parkur olacak, survival olacak. E, e, şey Skyblock olacak. Bir de P V P olabilirse olacak arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Bu videoyu biraz kısa da tutabilirim. on beş on beş dakika fazla ya. Neyse tutalım yine de, sıkıntı yok. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Golem abiyi öldüreceğim. Ee, hiç kusura bakmasın valla. Umurumda değil. Golem abiyi öldürmem lazım. Vurup kaçacağım. Baltayla yukarı falan çıkacağım. Ee, çünkü demire ihtiyacım var ilk başta. Sandıkta demir var mı? Bakayım. Ok, demirimiz yok bak işte. Sorunumuz burada. İnşallah fazla demir çıkar. Şuraya ben bir tane crafting table yapalım. Ee, oyun bedrock olduğu için yandan hemen şunları yapabiliyoruz böyle. Ee, hemen şurada bir tane çubuk yapalım. Kılıç, balta. Yeter bir kılıç, balta. Şimdi bak abi vurup kaçacağım.
Ana. Hehehe, bir şey demiyor. O zaman öldürelim arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Ha, öldüreceğim seni. Lazım golem abi valla. Bir dahaki seriye görüşmek üzere. Hoşça kal. <laughs> Üç demir mi? Ya şansımı tüküreyim. Neyse tamam. Bir tane demir kazma yapabiliriz. Bir de kalkan yapıyormuşum yanlışlıkla. <laughs> Neyse. Şimdi Şimdi şuraya e, elmasımız var. Güzel. Şimdi yemek kaynağı. Şu kitabı okuyalım bir de. Neyse. Ee, YouTube Sharky Byte. Instagram falan varmış abimizin. Ben de yakında açacağım Instagram hesabı. Yeni bir Instagram hesabı var. Yakında yeni bir tane daha açacağım. Neyse. Şuradan hemen biraz da ekmek yapalım. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar e, böyle olduk. Şu an yapmamız gereken var. Bir şey var mı? Yok. Şimdi biz ekmeğimizi alalım. Şimdi burayı biraz keşfedelim. Keşfedelim derken hemen şuraları, şu şeyleri kazalım. Arkadaşlar nasılsınız? Bu arada ben bu videoyu perşembe günü çekiyorum. İnşallah perşembe gününe kadar gelir arkadaşlar. Videoyu perşembe günü çekiyorum. Hangi güne e, video gelir bilmiyorum. Bu ne? He tamam. <laughs> Oyun bize kıyak yapmış. Ee, arkadaşlar perşembe günü, cuma günü okullarımız kapanıyor. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok güzel düşünüyorum. üç ay beleş tatil arkadaşlar. Tabii ki de beleş tatil ne yaparız? Severiz. Yani beleş tatili kim sevmez arkadaşlar. altmış dört tane ekmeğimiz oldu, tamam. Hemen tamam tamam tamam. Şimdi arkadaşlar biz hemen aşağı kazmaya başlayalım. Hatta dur şöyle bir şöyle bir mekan yapalım. Biz bugün bayağı gelişmemiz lazım. Evet başlayalım hadi bakalım. Aşağı doğru kazmayacağım şimdi, biraz şöyle kaz kaz kaz. Bu ne? Bu ne lan? <gasps> Su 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 su. Oo. Allah. Şunu kırak mı? Of ne biçim yere gelmişiz var ya. Şunu kıralım. Acil bence. Kır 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 kır. Tamam arkadaşlar. Uf ne biçim bir yere geldik var ya. Arkadaşlar biz bu tek chunk Minecraft'ı bitirir miyiz? Yorumlara yazın. Bence bitiririz. Ben ne kadar oyun bitirmiş adamım. on bir kere falan bitirdim. on bir kere oldu. Evet on bir oldu arkadaşlar. Herkese de söylüyorum zaten on bir kere bitirdim diye. Bayağı oldu ve on ikinci kez bitirmeyi düşünmüyorum. Bir sergi. Bu niye kırılmıyor? Bu dünya dışında mı? Aa. Ya dünya dışında olanları kıramıyorum. Ha bunları kırabiliyorum. Tamam ben şunları kıralım. Şöyle bayağı bir demir kasalım arkadaşlar. Ee, İskelet spawn. Burada ne var lan? Arkadaşlar aşağılara doğru gidiyor. Ben o yüzden aşağıları kazmayacağım. Tabii ki kazmayacağım arkadaşlar.
E, buraları iyi bir lootlayalım. Üst kata falan çıkalım. Çünkü arkadaşlar hepsini bir sonraki bölüme falan yapacağız. Hepsini lootlayacağız. Bayağı bir gelişelim. E, hatta bu bölüm iki kat mı? Buraları niye kıramıyorum ya? Baksana şunları kıramıyorum falan filan. Neyse şimdi şunu, bunları kırabiliyoruz zaten. Birazcık kömür kazalım. Hemen üst katta bayağı bir gelişelim. Demir, demir set olmaz da. Ee, evet demir set yapalım bu arada. Çok mantıklı. Şuradan demir falan var. Şunları kazalım. Bir sonraki bölümü mi insek aşağı katı bilmiyorum ki. Bu bölüm iki kat inelim ya valla. Bu bölüm iki tane kat inelim. Diğerki bölüme de güzel katları ineriz bu arada. Hemen şunları kazalım. Redstone ne işimize yarayacaksa devre falan yaparız. Neyse şurada bayağı demir çıktı bu arada. Aa, bunları kıramıyoruz. Başka demir var mı? Of, olmaz mı ya? Bu arada arkadaşlar biz şöyle bir akıllılık yaptık. Oyun bize demir golemi e, arkadaş olsun diye herhalde koydu. Ama biz onu tabii ki de ne yaptık? Kestik ve birleşti. Yani oyuna başlar başlamaz bir kazmamız oldu. Bu da mantıklılık yani. Herhalde oyun <laughs> demir için verdi de tam. Uf. <laughs> Hem yandım hem söndüm. Şunları kazamıyorum ama çok gıcık oluyorum bak, kazamıyorum. Kazabiliyor muyum bekle. Şurayı bayağı bir sömürelim buraya arkadaşlar. Şunu kazabiliyoruz tabii ki de. Ben gideceğim bunu üst katta pişireceğim, fırın falan yapacağım. Aa, o yüzden şu kömürleri toplayalım. Kömürümüz var zaten on tane. Şunda bu ne? Pişirelim, kesin yine burada bir yer var. Yokmuş bir yer. Tamam, devam edelim. Şuradaki demir, demirlerimizi kazalım. Tabii ki de olmaz. Yanmayalım yanmayalım. Şu biyomu çok merak ettim de hadi bu bölüm o biyom. Ölüyordum. Korktum. Çok korktum. Gerçekten. <laughs> Dur. Şunları da bu gitti bu arada herhalde. Tamam, şunları da kazalım. Sizlerden bu videoyu büyük bir beğeni bekliyorum. İkinci bölümü gelsin mi yorumlara yazın. Oyun şöyle bir hata yapmış abi. Oyunun dışındaki demirleri kazamıyorum. Şunlar falan. Ben bunları kazsaydım zaten oyun zengin olurdum. Ee, neyse bizim burada herhalde işimiz bitti mi? Bence bitti. Ama nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız? Şu tepedeki demiri de kazalım. Evet, işte o hop tamam alalım. Şimdi nere? Şuraya düştük biz, bekle. Buraya mı düştük? Evet, buraya düştük. Hemen şöyle şunu da koyalım. Ee, şunlar var. Şunlarımızı da koyalım. Şöyle sekiz tane kalacak şekilde.
Tamam. Evet şimdi arkadaşlar e, gidelim bir tane fırın yapalım. Koş koş koş, tamam. Hemen şuraya da fırın fırın fırın. Biraz gelişelim sonra hemen e, bayağı güzel şeylerimiz olsun. yirmi bir demirimiz var. on iki kömürümüz var. Bayağı iyi, tamam, mükemmel. Şimdi biz de buraları biraz güzelleştirelim. Aha, bal kabağı vermiş oyun bize. Tamam. Şunları hemen kazalım. Biraz buraları düzleştirelim. Hatta çimen falan çıkarsa tarla da yapalım. Yaparız. Bilmiyorum ki tarla yapalım mı? Bilmiyorum. Neyse hemen ikinci kata gideceğiz. Ama biraz geçmemiz lazım tabii ki de. E, arkadaşlar bu like atan kişilere like atan kişilere bu gülü armağan ediyorum. Like atanlara tabii ki de sadece. Like atmayanlara kalbim kırık. Neyse. Bu arada odunumuz biterse şuradan kazarız, sıkıntı yok. <laughs> Hemendir. Şuradan bir şunları kazalım. Dıt dırıt dırıt. Aha bir tane çıktı, tam tam olsun, hepsini kazalım yine de. Şöyle kas kas kas. Bayağı bir sapling çıksın, ağacımız büyüsün falan. Ben buraya ağaç farmı da yaparım bu arada bunlarla. Hemen hemen hemen. Sesim değişik mi geliyor ya? Bana çok öyle geliyor. Ne bileyim. Şimdi kas kas. Ya hiç mi çıkmadı? Ben şunları kas. Tamam neyse, yok hiç çıkmadı. Şansımız çok kötü. Hemen şuradan birkaç demirimiz var. Hemen ben şu demirlerle olurumuz var mı? İşte yok sorunumuz. Arkadaşlar bizde çözüm var mı? Var tabii ki de. Çok fazla çözümümüz vardır bizim. Hemen tamam. <laughs> Odun kayboldu dedim bir anda, böyle Herobrine mi gitti oyuna falan diye. Odun yetmiyor. Abicim biz şu üçünü kazalım. Çünkü yetmiyor. Şu üçünü kazalım. Oyun bize güzel bir ev vermiş. Şu oyun yani, ama biz o evi tabii ki de yıkarak harcıyoruz. Üçüncü odun nerede? Ha, tamam orada. Üçüncü odunu çevirmişim zaten. Şimdi bir tane kalkan, kılıç, kask yapalım. İşte bu. Kılıcımız var. Şunu çöp ya. Şu çöp atalım şunu. Yes. Dın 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 dın. Şimdiden biraz geliştik. Ee, diğerki bölüme e, baya baya üf, üf, baya gelişiriz bu arada. Demir kazmamız var şimdi, tamam. Biraz daha demir olsun, ben set fullleyeceğim. Demirimiz var mı? Yok, tamam o zaman.
dört bir tane de hemen şuraya setliklik iki tane demir arttı. E, yedi, sekiz, dokuz tane demirimiz var. Şimdi pantolon kaç demir? iki, dört, altı, yedi demir. Kaç demir? iki, dört, altı, sekiz. Bizde kaç tane var? yedi, sekiz, dokuz tane var. O zaman biz chest plate yapıyoruz tabii ki de. Şimdi şunların olmasını bekliyoruz. Ve son demirimizi de aldık ve chest plate yapıyoruz. Bir chest plate. Tamam, yanlış bir şey yapmayayım. Evet, sadece pantolonumuz yok ama olsun. Bu arada karakterim nasıl arkadaşlar, bakın. Şöyle bir karakter. Kendim tasarladım tabii ki de. Neyse hemen koyalım şöyle. Şimdi e, bir demirimiz arttı. Ne yapabiliriz o bir demirle? Bunları yapabiliriz. Ama ne yapıyorum? Tabii ki de yapmıyorum. Şimdi şu bir demirimizi hemen şuraya koyalım. Şu sizleri de koyalım. Like atanlar için bir çiçek tabii burada duracak. Tamam, her şeyimiz tamam. Şu setleri çıkaralım. Ee, hasar görmesin, şimdi aşağı atlayacağız ya. Evet, şimdi sıradaki yere gideceğiz. Tek chunk'ta. Hemen hemen hemen. Bu arada çok beğen, beğenirseniz belki nereden indireceğimi bile atabilirim. Ama yetmiş abone de atabilirim. Çünkü altmış sekiz aboneyim. Çok teşekkür ediyorum altmış sekiz abone olduğum için. Ah! Korktum lan. Uy, biyom çok güzel. Dur bir şey diyeceğim, ben şuradan fotoğraf alırım bu arada. Aldım bir tane fotoğraf. Ee, her biyoma bir tane fotoğraf alırız. Tamam. Bu ne lan? Sen saldırıyor mu yeğen? Saldırmıyor. Kendi halinde takılıyor ama biz şunu kırmamız lazım. Yeğen, biz sizi kırmamız lazım. Sen bana mı saldıracaksın ya? Küçük tipe bak. <laughs> Uuu, ametis ametis ametis, tamam okey. Çok güzel. Ne çıktı içinden? Bir şey diyeyim, içinden hiçbir şey çıkmadı herhalde. Bu arada harbi hiç inan hiçbir şey çıkmadı. Ana, hiçbir şey çıkmadı. O zaman biz buraları sömürelim. Lan bir adadan mı gezsek ya? Çok çekti şimdi canım ada gezmek. Cana ada gezmek isteyen çok çektiği ilk defa duyuyorum ama dur. Şu ametistleri toplayalım. Hemen şurayı bir hızlandıralım. Bu arada arkadaşlar aşağıdaki yeri görebiliyorum. Oyun bir hata yapmış. Buraya görünmez blok koymamış. Bak aşağıdaki yer çöl biyomu. Güzel. Acaba canavar çıkacak mı falan filan. Çok güzel olur canavar falan çıkarsa. Neyse biz bu bölümü burada bitirelim ya. İki ada yeterli arkadaşlar. Üçüncü adayı da mı gezsek la? Üçüncü adayı da gördük yani yani. Daha niye gezmeyelim? Şunları kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı baya baya sömürdüm. Şimdi sıradaki adaya gidiyoruz. Aa, orada sandık var lan. Dur bir şey diyeceğim. Orayı ben nasıl görmedim? Kör gibi. Oha, harbi kör gibi görmedim ben onu.
Gitti gitti. Oha bloğum bitti. Tamam. Oy diyorum. Oy diyorum. Oy. Bu arada ben elmas kılıç yapabilirim. Oy. Aa, lan ben bir şey diyeceğim, ben çok yanlış görmüşüm. Orada öyle bir biyom yokmuş. Oha bu arada ben öleceğim. Öleceğim. Burada harbi öleceğim. Buradan nasıl çıkacağım ben? Bir şey diyeceğim, dur ben buraya bir sonraki bölüm giderim. Uf. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar, biz onu batı hemen alıp gitmemiz lazım. Başlıyoruz. Bam, hemen al batı. Koş batı. Koş batı. Batı koş. Batı batı batı. Oy! Uy! O ne lan? O ne lan? Oy! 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 Burada başka bir yer yok. Nefes al, nefes al, nefes al. Yemek, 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 yemek. Oy, neler buldum Allah'ım. Bir şey diyeceğim, çok deli şeyler buldum. Daha gezeyim bakayım bir yerlere şöyle. Hmm, yok. Tam geri dönelim. Çık çık çık. Oğlum neler buldum. on üç tane elmas ne? Salonum kabuk mabuk. Uy diyorum, başka bir şey demiyorum. Neyse videomuzu bitirelim, bekle. Tamam ben videomu hemen bitiriyorum, bekle. Şurada blokları hemen harcayalım. Dur bekle. Şu bloğu hemen harcayalım. Şöyle. Şöyle tamam. Arkadaşlar neler neler. Neler neler. Orada biraz blok toplayalım, bekle. on iki tane yeter. Aa demir. Aa ne ballıyım. Şu demirleri de toplayalım. Oğlum neler neler buldum, neler neler. Neler. Diyaset bile olabilirim bu arada. Diyaset bile olabilirim. Şaka yapmıyorum, diyaset bile olabilirim. Çok iyi eşyalar. Çok çok. Çok. Efsane şekilde eşyalar buldum.
Efsane efsane. Üf, öyle böyle değil arkadaşlar. Çok efsane eşyalar buldum bu arada. Şaka maka. Efsane eşyalar. Ben şuraya bir ara merdiven yapayım. Hani öyle böyle değil. on dört elmas. Solunum kasklar falanlar filanlar. Ben şu demir seti üstünden atayım diyecektim. Hayır. Atmayacağım. Şu kaskı giyeyim, bir de gö- e, pantolon bandolon yapayım bir tane elmaslarla. Kazma falan yapayım. Dur bekle. Bir çubuğum var mı? Çubuğum yok. Üç tane çubuk var. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir pantolon, kılıç, kazma. Tamam. Şimdi iki elması da şuraya koyalım arkadaşlar. Hemen şu envanteri bir temizleyelim. Bugün bayağı deli deli şeyler topladık. Efsane deli ama. Öyle böyle değil. Çok deli, mük deli. Şu demirleri pişirmeye koyalım. Hemen tamam. Bakın hemen giyelim şunları da ve böyle videoyu bitiriyorum. Efsane bir şekilde videoyu bitiriyorum. Şu demir kazmayı koy, şu çank, çanktan hemen şuraya hemen atalım şu baltayı, çöp balta. Şu demir kazmayı yine kullanırım ben. Hemen şöyle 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 ve arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.